Herkese merhabalar. Evet, bu bölümde Dinler Tarihi serisine devam ediyoruz. Tabii bu serinin ilk iki bölümünde insanlık tarihinin en erken kutsal deneyimlerini ele aldık. İşte animizm başlığı altında doğanın canlı, iradeli ve kutsal kabul edildiği bir bilinç evresini gördük. Ardından totemizm ile birlikte insan artık sadece doğayla değil, bir sembol, bir soy, bir ortak kimlik üzerinden kendini tanımlamaya başladığını konuştuk. Şimdi üçüncü bölümde, bu bölümde dinler tarihinin belki de en kritik eşiklerinden birine geliyoruz. Evet, çünkü bu noktada kutsal doğada ya da sembolde kalmaz, toplumun merkezine yerleşir. Burada özellikle bu süreçte temel sorumuz şu: Tanrı ne zaman güç olmaktan çıkıp yasa haline geldi? Evet, İnsan toplulukları küçükken kutsalla ilişki doğrudandı. Doğa gözlemleniyor, ritüellerle denge kuruluyordu. Ancak tarım devrimiyle birlikte yerleşik hayat başladı. Yani mülkiyet ortaya çıkıyor, toprak bölünüyor. Artık sadece doğayla değil, insanın insanla olan ilişkisi de yönetilmek zorunda oluyor. Arkeolojik verilerde bize şunu gösteriyor. Milattan önce 10.000 ila 8.000 yıllar arasında Göbekli Tepe gibi merkezlerde inşa edilen yapılar sadece ibadet alanı değil, aynı zamanda toplumsal örgütlenmenin ilk izleri. Mesela Klaus Schmidt Göbekli Tepe üzerine yaptığı çalışmalarda kutsal mekanların tarımdan bile önce ortaya çıktığını gösteriyor. Yani insan önce düzeni kutsalla kurmuş, sonra ekonomiyi inşa etmiş. Evet, bu kutsalın artık bireysel bir deneyim olmaktan çıkıp kolektif bir çerçeveye girdiği an oluyor. Dolayısıyla aslında yine mesela başka bir araştırmamdan örnek vermek istiyorum. Fransız sosyolog Emile Durkheim çok bilinir. Dinin özünü açıklarken şu iddiayı ortaya koyuyor. Kutsal olan şey aslında toplumun kendisidir. Ona göre Tanrı kolektif bilincin simgesidir. Yani toplum kendi devamlılığını sağlamak için kurallarını mutlaklaştırır ve bu mutlaklığı kutsal kavramlarla temellendirir. Bu noktada Tanrı ilk kez açık biçimde norm koyucu bir figür haline gelir. Artık kutsal şunu temsil ediyor. Ne doğrudan doğa, doğanın kendisi, ne sadece sembol, ne de bireysel bir deneyim. Bu çok önemli. Yani kutsal artık otoritedir bu süreçte.
O yüzden özellikle mesela yine antropolog Bronislaw Malinowski ilkel toplumlarda dini pratiklerin özellikle belirsizlik, kriz ve risk anlarında yoğunlaştığını belirtiyor. Avlanma, hastalık, ölüm, savaş, insan kontrol edemediği bir alanda kutsala başvuruyor. Zamanla bu başvuru doğaya değil kurallara yöneliyor. Tanrı artık şöyle konuşuyor. Yani bunu yaparsan düzen olur. Bunu yaparsan kaos. Evet. Bu ahlakın sezgisel olmaktan çıkıp kurumsallaştığı bir ana bizi eviriyor. Bu dönüşümün en somut örneklerinden biri aslında Mezopotamya'da karşımıza çıkıyor. İşte Hammurabi kanunları. Sadece bir hukuk metni değil, tabletlerin en üstünde Hammurabi'nin yasaları doğrudan güneş tanrısı Şamaş'tan aldığı betimleniyor. Bu simgesel sahne şunu anlatıyor aslında. Yasa insan ürünü değildir. Yani yasa göksel kökenlidir demek istiyor. Yasa sorgulanamaz demek istiyor. Bu çok kritik. Bir dogma oluyor. Yani bu noktada günah kavramı doğuyor. Evet, yanlış yapmak artık sadece topluma karşı işlenen bir suç değil. Kutsala karşı işlenen bir ihlal oluyor. Evet, burada <clears throat> bu özellikle tarihçi ve dinler tarihçisi mesela Karen Armstrong bu evreyi Tanrı'nın ahlaki mimar olarak sahneye çıktığı bir dönem şeklinde tanımlıyor. Tanrı artık sadece korkulan değil, davranışları izleyen ve düzenleyen bir bilinç haline gelmiş. Burada Tanrı-insan ilişkisi radikal biçimde değişiyor. Şimdi animizmde etkileşim vardı, totemizmde aidiyet vardı. Bu evrede itaat var. Evet, itaat toplumsal düzenin bedeli haline geliyor. Evet. Ve tabii ki işte bu bölümde özellikle henüz belirli bir dine girmek istemiyorum, girmiyorum. Tam zamanı değil ama çok güçlü bir zemin inşa etmek istedim. Çünkü bu yapı doğrudan Yahudi bilinç evreninin ön koşulu. Seçilmişlik fikri, ahit kavramı, yasa merkezli kutsallık, bunların hiçbiri tarih dışı ya da gökten inmiş fikirler değil tabii ki. Bunlar büyüyen toplumların düzen ihtiyacından doğmuş şeylerdir. Ancak tabii burada çok önemli bir ayrım yapmak gerekir. Bu tanrı anlayışı yanlış ya da kötü değildir. Aksine insanlığın kaostan düzene geçişinde hayati bir aşamadır. Yani sorun bu aşamanın mutlaklaştırılmasıyla başlar. Yasa insanı korumak için vardır ama yasa kutsallaştığında insanın önüne geçebilir. <clears throat> Burada dikkat edilmesi gereken o. Evet, burada işte gördüğümüz temel gerçek şu. Tanrı doğadan çekilmiş, toplumun merkezine yerleşmiştir. Evet, ama insanın iç dünyasına henüz girmemiştir. İşte bu eksiklik bir sonraki büyük kırılmayı doğuracaktır. Çünkü şu soru kaçınılmaz bir hale geliyor. Yasa yetmezse ne olur? Bu soru dinler tarihinde yeni bir kapı aralayacaktır tabii. Bu seri, bu dinler tarihi serisi Tanrı'yı yüceltmek ya da reddetmek için değil, Tanrı algısının insan bilinciyle birlikte nasıl evrildiğini anlamak için yapıyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.